Allah Allah, nerede bu çocuklar anlamadım ki yani. Ölsek kalsak kimselere ulaşamayacağız. Ne Cenk açıyor ne Melis. Ha Belkıs, annemin ilacını verdin mi?
Verdim Serap Hanım. Şimdi uzandı.
Tamam, sık sık kontrol et, aman diyeyim.
Siz merak etmeyin.
Tamam.
Bir şey söylemeyecek misin?
Ne gibi?
Azra, kızgın mısın sen bana?
Yo.
Azra bak, sabahtan beri yoldayız. İki kelime bile etmedin ya. Yüzüme de bakmıyorsun. Bir sorun mu var, bir şey mi yaptım söyler misin artık?
Ne söylememi istiyorsun Cenk? Sen de oradaydın. Sumru ile Cansu beni bütün olanlardan sorumlu tuttu. Sen tek kelime bile etmedin. Gerçekten bravo.
Ben ne söyleyebilirdim Azra? Kızı intiharın eşiğinden kurtardık resmen. Bilmiyor musun? Farkında değil misin bunun?
Evet biliyorum. Ama sen Sumru'nun bana ne söylediğini bilmiyorsun.
Ya söylediği şeyin ne önemi olabilir Azra? Ya orada tartışman gerçekten yersiz ve zamansız bir davranıştı. Ya biz kızı intiharın eşiğinden aldık. Kafasına silah dayamıştı resmen. Bir şey yapabilirdi kendine. Nasıl ikna ettiğimizi hatırlamıyor musun? Bu kadar gerginlik içinde hala gerginlik çıkarıyorsunuz. Buna ne gerek var ki?
Cenk bak Sumru bana...
Sumru'nun ne dediği artık umurumda değil. Gerçekten şu Sumru'nun lafını duymak istemiyorum Azra ben.
Peki.
Ya bak, Ece'ye olanlardan sonra Cansu'nun da başına aynı şeyler gelecek diye çok endişeleniyorum. Lütfen anla beni sen de.
Cenk bak ben de çok korkuyorum, tamam mı? Ben de çok korkuyorum. Ama niye hepiniz bana bencil ve duyarsız biriymişim gibi davranıyorsunuz anlamadım.
Azra, kız o haldeyken hala gidiyorsun annesiyle tartışıyorsun, onunla tartışıyorsun. Gerek yok bunlara diyorum. Niye anlamıyorsun beni ya?
Ya bak hala beni hiç düşünmeden onları koruyorsun ama.
Ya benim onları koruduğum yok. Ne demek istiyorsun sen Azra? Ben senden sadece biraz daha anlayışlı olmanı istiyorum. Birazcık anlayış ya.
Ben zaten gayet anlayışlıyım.
Ya bana hiç öyle gelmedi ama bugün.
Öyle olsun. Efendim Hasan.
Azra Hanım, kusura bakmayın rahatsız ediyorum ama acil bir durum vardı da. Maalesef Hüsniye teyzeyi kaybettik. Hepimizin başı sağ olsun. Feride Hanım da tansiyonu düştü, rahatsızlandı biraz. Konağa getirdik. Bilmek istersiniz diye haber vermek istedim.
Tamam. Tamam Hasan. Biz de şimdi geliyoruz.
Bir şey mi oldu?
Hüsniye teyze vefat etmiş. Ya ben ona son bir defa bile veda edemedim. Eğer Sumru çağırmasaydı yanında olacaktım şimdi.
Biz ne yapabilirdik ki Azra? Ya hayat bazen istediğimiz gibi akmıyor işte.
Feride teyze de çok üzgündür şu an. Canından bir parçasını kaybetti o da.
Babaanneme destek olmamız lazım. Onun yanına gidelim.